Elitlig ekranlarından herkese iyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün karşımızda Emergency'nin iki önemli oyuncusu bulunuyor. Solumuzda Utku Örenli, kalecimiz, tecrübeli file bekçisi. Sağımızda kaptan Berk Sönmez var. Bugün Emekçiler karşısında sekiz üçlük gayet güzel bir galibiyet elde ettiler ve lige hiç kayıp vermeden puanla beraber devam ediyorlar. Maç sonu yorumlarınızı alalım.
Bugün Elit Lig'deki altıncı maçımızı e, galibiyetle sonlandırdık. E, şimdilik namağlup gidiyoruz. Elit Lig gerçekten çok kaliteli bir organizasyon. E, ve bundan sonra da e, Elit Lig'deki e, bu güzel organizasyondaki oyunumuzu sürdürmeyi düşünüyoruz. E, Elit Lig'in bizim için e, diğer liglere göre avantajı şu, e, çok maçlarımız fair play çerçevesinde geçiyor ve e, gerek spikerler olsun gerek hakemler olsun e, gerçekten ciddi bir ciddi ve profesyonel bir organizasyon. Bundan sonraki maçlarımızda da umarım e, başarılı oluruz. Diğer rakiplerimize de başarılar dileriz. Emekçiler de bugün
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.